Herkese merhabalar, ben Bernis. Bugünkü videoda yine diyeceğim ki aklımdaki kişiyle ilişkimiz tamamen bitti mi? Yollar ayrıldı mı? Yoksa bir barışma daha var mı? Bir sayfa daha açılacak mı? Bir bakalım kolektif bilince ve videomu izleyen herkese niyetle destemi karıştırıyorum. Ve de diyorum ki tamamen bitti mi? Yoksa barışma var mı? Bir bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Aklınızdaki kişi şu anda ilişkinizle ilgili inanılmaz yoğun bir istihare döneminde. Yani muhakeme sürecinde, e, derin derin düşünceler içerisinde ikilemlerini çözmeye, tekleştirmeye çalıştığı, yani ilişkiyi tekrardan iyileştirme yoluna mı gitmeli, yoksa tarihe gömelim, kalbimize gömelim ve bitirelim mi'nin analizini yapma sürecinde olduğunu söylüyor. E, ve bu ilişkinin bitmesiyle ilgili yaşadığı acı ya da e, sıkıntı ona çok ağır gelecekmiş. E, bunu istemiyor e, ve e, huzursuzluğu var içinde. Bir süre daha e, sizin sabretmeniz ve beklemeniz gereken bir üç vakit kadar daha sabretmeniz ve beklemeniz gereken bir süreç olduğundan bahsediyor. üç hafta kadar olabilir belki bu. E, bazı konularda özellikle parasal iş konuları ve maddi konularla ilgili e, bazı sorunlar yaşamış olabilirsiniz ilişkide ve ilişkinizin bitme ve bu noktaya gelme sebebi biraz maddiyat olabilir. İlişkide ciddi bir noktaya giderken parçalanma yoluna gitmiş olabilirsiniz. Yani evlilik konuşmaları yaparken belki de bu yola girmiş olabilirsiniz. İşin maddi boyutu ilişkinizde bazı zedelenmelere yol açmış olabilir. Diyor ki aklınızdaki kişi işleri, güçleri ve para durumları ile ilgili bazı şeyleri yoluna sokma aşamasına gelecek ve sizinle tekrar bu yolu yürümek için ve tekrar evlilik e, noktasına veya evlilik yolunda yürümeyenler için de şöyle diyebilirim. E, ilişkinin seviyesinin bir tık yukarı çıkması. Yani atıyorum flört seviyesindeyse sevgililik, sevgililikse nişanlılık, sözlülük gibi bir noktaya gelmesiyle ilgili e, devam etme kararı alması ve size e, ulaşarak, yani iletişim sorununuz var gibi görünmüyor bu arada. Yani engeller varmış gibi görünmüyor. Arada konuşmalarınız var, iletişimleriniz e, var. E, küs gibi değilsiniz, kavgalı, kanlı, bıçaklı değilsiniz ama sanki mantıkla hani bu ilişki yürümüyor, böyle olmayacak diyerek birazcık birbirinizden kopmuşsunuz gibi. Bu kopukluğun e, kesinlikle geçici olduğunu, tekrardan birleşeceğinizi, hatta dediğim gibi yüzük ve evlilik konularının konuşulacağı bir sürece gireceksiniz diyor. Aşağı yukarı bunun için bu, bu sürecin tamamen tamamlanması sekiz hafta, yani iki aylık bir süreci kaplayacak, kapsayacak diyor. Ee, yani ilişkiniz tamamen bitmemiş, kesinlikle tekrardan başlayacak ve ciddi bir yolda ilerleyecek olarak veriyor. Yepyeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Ee, Maddi konuların hallolmasıyla beraber ortak gelecek planlarını daha rahat yapmanız. Yeni bir işe giriyor herhalde, yeni bir ortaklık yapıyor herhalde. Bir e, mali konularla ilgili çözüm olacak olan bir durumdan bahsediyor aklınızdaki kişi için. E, ve e, dokuzlu vakitler için evlilik tarihi ya da nişan takma ya da yüzük takma gibi bir özel bir gün olabilir, dokuzlu bir tarih. Yani aşağı yukarı iki ay süreceği için Ocak ayı gibi olabilir, Ocağın dokuzu gibi olabilir. Ee, sizin için özel olacak olan bir tarih olacak dokuzlu vadeler. Şimdi e, aklınızdaki kişinin e, burç grubu ne olabilir diye bakıyorum. Ateş olma olasılığı çok yüksek. Yani Koç, Aslan veya Yay olma olasılığı çok yüksek. Sizin ise e, sizin ise Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Hatta Başak olma olasılığınız çok daha yüksek verdi. Ee, umarım buradaki gibi e, güzel bir süreç geçirirsiniz. Sabır ederek, iki ayı bekleyerek e, sonrasında ilişkinizi düz bir yola çıkartmanız mümkün olacak gibi görünüyor. E, sorularınız için D M'den ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.